Gelelim bin yedi yüz on dört bin yedi yüz on sekiz Osmanlı, Venedik, Avusturya savaşlarına. Yani var da var, Osmanlı var, Venedik var, Avusturya var. Ama burada Venedik ve Avusturya kime karşı? Osmanlı'ya karşı. Neden bu savaş çıktı? Arkadaşlar şimdi, e, Venedik biliyorsunuz ki Katolik, e, Mora'da da halkın çoğunluğu Ortodoks ve bunların üzerine bir takım baskılar yapıyor. İşte Mora'yı biliyorsunuz ki Osmanlı Devleti kaybetti ama orada Rumlar, e, Ortodoks Rumlar Osmanlı'dan yardım istiyorlar. E, çoğunlukla Ortodoksların zaten, e, birçok savunuculuğunu Osmanlı Devleti'nin mezhep çatışmaları içerisinde Ortodoksları destekleyip işte, e, Hristiyan birliğinin sağlanmamasını, e, daha doğrusu Hristiyan birliği oluşmasın diye bir takım mezhep çatışmalarını körüklediğini biliyoruz. Burada da Ortodokslara yine yardım iste-, istemesi üzerine bir işte, e, destek olmak için bir, e, nasıl desek başlangıç oluyor. Yani daha doğrusu sebeplerden bir tanesi budur. Bir yandan da ne var? İşte bu bölgede Venedik'in himayesinde bir takım korsanlar var. E, Osmanlı ticaret yapıyor o bölgede Akdeniz'de değil mi arkadaşlar? Ticaret gemilerine saldırıyor bu korsanlar Doğu Akdeniz'de. Hac gemilerine saldırıyor. Aynı zamanda da bir de böyle bir durum var. Bir de Prut Antlaşması'yla bir, biz bir heveslendik. Neye heveslendik? Karlofça ile kaybettiğimiz toprakları acaba geri alabilir miyiz diye bir heveslenme aldı ki bizi gitti arkadaşlar. Şimdi bakalım. Evet, ne demiştik? E, Ortodoks Mora halkı var, e, ve yardım istiyorlar Osmanlı Devleti'nden bu Rumlar. Kime karşı? Katolik Venedik'e karşı. Ve korsanlar saldırıyor Osmanlı ticaret gemilerine. Bir yandan da böyle bir durum var. Bir umutlanmıştık Karlofça Antlaşması'yla. Neye karşı? İşte şey, pardon, Prut, e, la, Prut Antlaşması'yla bir işte dedik ki yeniden Osmanlı eski günlerine dönebilir mi acaba diye umutlandık. Karlofça Antlaşması'yla birçok toprağımızı kaybetmiştik. Acaba onları geri alabilir miyiz dedik, en azından Mora Yarımadası'ndakileri diye. Derken savaş açıldı Venedik'e bin yedi yüz on dörtte. bin yedi yüz on beş yılına baktığımız zaman işte birçok ada Venedik çevresinden, e, alındı. Ama bir yandan da kim var? Garantör devlet olan Avusturya var. E, siyasi üstünlük artık bizden çıktı biliyorsunuz. Kime geçmiş oldu? Avusturya'ya doğru geçmiş oldu. Çünkü artık bir anlaşmaya dahi garantör olabilecek bir durumda. Avusturya burada dedi ki ben bu anlaşmanın garantörüyüm kardeşim. Yapamazsın. Mora'yı diyor alamazsın diyor. Ve geri alınmasının ardından Mora'daki o bir çevresindeki adaların ve Mora'nın ne yapıyor? Hemen bir koşa koşa gidiyor Venedik'e. Venedik diyor geldim ben kardeşim sana yardım edeceğim. Hemen ittifakı kuralım diyor bin yedi yüz on altı yılında. Savaşa dahil oluyor arkadaşlar. Avusturya'nın savaşa dahil olmasıyla Osmanlı nasıl bir durumda? Osmanlı arkadaşlar iki devlet arasında. Yani bir tarafta ne var? İşte şurada bir ordu olduğunu düşünelim. Şurası Osmanlı ordusu diyelim. E, bir taraftan Venedik, saldırıyor. Bir taraftan kim saldırıyor? Avusturya saldırıyor. İki devlet arası arkadaşlar Osmanlı böylelikle iki savaş, iki devlet arasında mücadele etmek durumunda kalıyor. Her ne kadar Venedik'e karşı evet başlarda başarılıydı ama Avusturya işin içine girince işin rengi değişti. Avusturya geldi, mertlik bozuldu. Osmanlı ordusu çok büyük bir yenilgiye uğruyor. Nerede? Petervaradin Savaşı ile beraber. Bu bölgede yapılan savaşta Osmanlı ordusu e, Avusturya, Temeşvar, Banat ve e, Belgrad'ı ele geçirmesiyle büyük bir yenilgiye uğramış oluyor. Zaten Avusturya hep genelde Temeş, Te, e, Temeşvar, Banat ve Belgrad'ı kaybediyoruz farkındaysanız. Yine oralar gitti. E, Avusturya'da işte Venedik'te ittifakına karşı e, Osmanlı karşısında ne yapmış oldu? Büyük bir başarı elde etmiş oldu. Osmanlı Devleti yine umutsuzluk, yine hüsran, yine hüsran arkadaşlar. Görüyoruz ki işte bu dönemde ne var? E, Lale Devri e, dönemi hakim. Çünkü Pasarofça Antlaşması'na doğru gidiyoruz ya. Lale Devri var. Lale Devri deyince aklımıza da kim gelecek? Sadrazam. O dönemde yeni sadrazam olmuş olan Damat İbrahim Paşa var. İşte İngilizlerle Hollandalıları, bu elçileri araya sokarak ne yapıyor? bin yedi yüz on sekizde Pasarofça Antlaşması'nı imzalıyor. Yine bir arada elçiliklik durumu var arkadaşlar. Yine bir işte ee, nasıl desek buna, arabuluculuk durumu var. Çünkü Damat İbrahim Paşa barış yanlısı. Savaşarak kazanmak yerine barış taraftarı olup e, kaybedilen topraklar gitti, elde kalan sahalar bizimdir mantığında. Lale Devri'nin zaten olayı buydu arkadaşlar. Yani yeniliklerin sadece zaten detaylı bir şekilde anlatacağım, hevesiniz kaçmasın. Damat İbrahim Paşa işte bu tutumları yüzünden aslında Osmanlı Devleti'nin o dönemde e, pek fazla sevilmeyen bir yöneticidir halk tarafından. Pasarofça Antlaşması'na bakalım. Osmanlı Yarımadası Osmanlı'da şey Mora Yarımadası Osmanlı'da kaldı. Evet doğru. Ama Temeşvar'ı, Banat'ı ve Belgrad'ı, hatta Semendire dahil Kuzey Sırbistan'ı büyük bir bölge Avusturya'ya bıraktık. Yani önemli bir bölge. Avusturya'da ne yaptı? Osmanlı topraklarında konsolosluk açma hakkı, ticari imtiyaz. Bakın ticari imtiyazlar, yine ticari imtiyaz. Bu Osmanlı ekonomisi açısından olumsuzdur. Bunun ceremesini çok zaman sonra, ilerleyen zamanlarda e, yaşamaya başladık. Yerel tüccarların e, hala vergi ödemesi ve yabancı tüccarların, işte yabancıların bu takım ticari imtiyazlar sonucunda e, yerel tüccarların e, vergi ödemeleri, e, yabancı tüccarların vergi ödememesi gibi adaletsizlik, ekonomik gibi bu bir sürü sosyal sorunlara da yol açacak.
Dalmaçya'yı, Bosna'yı ve Arnavutluğu da bazı riskleri de Venedik'e bırakmış olduk. Aslında baktığımız zaman o Dalmaçya kıyılarında önemli yerler, işte Balkan bölgelerinde, Balkan topraklarında önemli olan Bosna ve Arnavutluk, buralar çok uzun zamandır Osmanlı'ya ait olan bölgelerdir arkadaşlar. E, Venedik'e bırakılmış oldu. Artık bu Ayarlofça Antlaşması'yla kaybedilen toprakları da biliyorsunuz geri alamayacağımızı anlamış olduk. E, batıya doğru yani artık bir nasıl diyelim ilerleme hareketi, bir fetih politikası, oralarda hala bir toprakları geri kazanma çabasının içerisine artık girilmedi arkadaşlar. Pasarofça Antlaşması ile beraber de bunu böylelikle görmüş oluyoruz ve ne başladı? Lale Devri başlamış oldu böylelikle. Evet, e, bir de ne dedik? Avrupa'da savunmaya geçti artık. Evet arkadaşlar, konumuz bitti. Bir sonraki dersimizin videosunda, daha doğrusu bir sonraki konumuzun videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.